Burun sırtındaki kemer görünümünün belirginliği biraz azaltmak, burun ucundaki düşüklüğün belirginliğini hafifletmek, alınla burun arasındaki açının daha estetik hale getirilmesi için bu açıyı biraz daha azaltmak amacıyla burun ucunu biraz daha kaldırmak, burun ucunun projeksiyonunu yani belirginliğini arttırmak amacıyla uygulayabiliyoruz. Bu hastamıza burun dolgusu uygulayarak ne yapmışız? Burun sırtında daha estetik, daha düz bir görüntü elde etmişiz. Burun ucunu biraz daha kaldırmışız ve alın ile burun arasındaki açıyı daha estetik bir hale getirmişiz ve profil görüntüsünü daha estetik hale getirmişiz. Evet, burun dolgusuyla özetle öncesiyle karşılaştırdığımızda daha estetik bir profil görünümü sağlamak mümkün olabilir. Tabii burun dolgusu herkes için uygun bir işlem olmayabilir. Burada kişinin tabii beklentileri de çok önemli. İşlemden sonra elde edilebilecek görüntüyle kişinin beklentisinin birbiriyle uyumlu olması oldukça önemli. Bu nedenle önce kişiyi değerlendiriyoruz. Burun dolgusundan beklediği şeyin ne olduğunu karşılıklı olarak konsültasyonda ifade ediyoruz ve uygun olup olmadığına bakıyoruz. Tabii kişinin nefes almasını zorlaştıran bir burun problemi varsa ya da burunda çok belirgin bir burun eğriliği varsa burun dolgusu burun kişiler için uygun olmayabilir ya da yüzüne göre biraz daha büyük bir burun görünümü varsa o kişinin ameliyat olması gerekebilir. O nedenle değerlendirerek kişi eğer uygunsa işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz.